Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Farkındayım şu an şu kısım bayağı bir ışıklı çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın, yapabileceğim hiçbir şey yok. Bugün tatilden geldim. Gerçi dün gece geldim ama anca bu gece, bu gün video çekebiliyorum. Ee, neler neler yaptım, birkaç şey anlatacağım. Küçük küçük şeylerden bahsedeceğim. Pek küçük değil aslında. Evet. İlk konumuz, aslında iki konumuz var şu an. Biri bıçaklar, biri dövme. İlk konumuz dövme. Çünkü bıçakları zaten gösterirken dövmeyi görmüş olacaksınız. O yüzden ilk ben dövmeden bahsedeyim dedim. Evet, dövme yaptırdım. Geçici mi kalıcı mı? Kalıcı dövme yaptırdım. Yani hayatımın sonuna kadar bu dövme benimle kalacak. Evet ve dövme burada. Gördüğünüz gibi. Ee, şu, tam gösteremiyorum ama şöyle biraz daha, yani nasıl diyeyim, tam buradan gözükmüyor gençler. Şöyle tam hani göstermemin bir yolu yok ama şu an ters görüyorsunuz. Burada bir aslan var. Burada mekanik mekanik garip garip kollar falan filan var. Çok hoşuma gitti. Çok severek yaptırdım. Aynı zamanda çok acı çekerek yaptırdım. Mesela annem şurasına bir çiçek yaptırdı. Annem bildiğiniz güldü. Gülerken hani böyle kaşıyor gibi ya. Böyle şeydi. Sanki biri burayı gıdıklıyor gibi şey yapıyor böyle. Böyle buradan iğne böyle geliyor işte. Zırrrr diye deşiyor burayı. Şunu söyleyeyim mi? Şöyle göstereyim mi? Bakın mesela bir tane çizgi dokuz iğneyle yapılıyor. Gölgelendirmeler, içindeki gölgelendirmeler, dış gölgelendirme falan on beş iğneyle yapılıyor. İşte annem dokuz iğnelikti. Şey yaptı böyle biraz hani fena değil ya, hafif kesiyor ama bir şey. Yani o kadar şey değil dedi. on beş iğneye geçti. Böyle zırrrr başladı gölge yapmaya. Annem diyor gıdıklıyor gibi diyor. Güldü yani bildiğiniz ya. Gittim internetten araştırdım ki erkeklerde daha çok acıyormuş dövme. Çünkü kadınlar hani böyle şeylere alışık oluyormuş. Efendime söyleyeyim ağdadır falandır filandır. Alışık oluyormuş. Ben ama çok bahane bildiğiniz bağırdım anasını satayım. Çünkü şöyle diyeyim gençler, ilk başta ben gölgesiz yaptırdım. Beş buçuk saat sürdü. Ee, o gün o kadar acımadı. Hani acıdı ama öyle böyle çok acık, acık ne lan, acım, <laughs> acımış değildi. Acımadı o gün çok. Sonra bir gün sonra işte size sordum, grupta sordum hani gölge yaptırayım mı daha güzel ama çok acıtacak falan filan. Çünkü hani dövme yaptırdıktan sonra kolunuz böyle bir ilk gün böyle mal oluyor. Bayağı mal oluyor. Hissetmiyorsunuz, hareket ettiremiyorsunuz. Bak bu benim üçüncü günüm. Mesela bundan fazla daha fazla çeviremiyorum. Bak farkı göstereyim. Bak bunu böyle yapabiliyorum. Bunu gitmiyor. Çok acıyor. Hani ilk gün acayip sızlıyor. Buna rağmen ben ilk günden hemen hani sonra gece geldim eve, gece yaptırdım, geldim, yattım, kalktım, bir daha gittim. Gölge yaptırdım. Öyle böyle değil. Muhteşem bir acı vardı. Bir buçuk saatte o zaman sürdü. Yedi saatte gençler bu dövme bitti. Tekrardan gösteriyorum. Şöyle. Dediğim gibi buradan tam gösteremiyorum ama Evet. Ee, ileride hani oyun videosu çekerken ben kameralarda daha çok göreceksiniz, merak etmeyin. Çünkü hani her şöyle bir şey yaptığımda falandır filandır gözüküyor. Neyse, dövme böyle. Her gün bakım yapmam lazım. Bugün üçüncü günündeyim. Önce yıkıyorsunuz sabunla. Ee, nedir o? Antibakteriyel sabunla her gün yıkıyorum. Hemen sonrasında peçeteyi alıp şöyle yapıp dövmenin üstüne şöyle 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 bastıra bastıra alıyorsunuz. Böyle böyle yapmıyorsunuz yani. Krem. Dövme kremi. Alıyorsunuz, sonra bunu çok hafif bir şekilde sürüp ovalaya ovalaya masaj yapa yapa yediriyorsunuz dövmeye. Bunu günde dört beş defa yapıyorum. Evet, maalesef yapıyorum. O değil de şu an kameradan yine bakıyorum ki. Abi bir buçuk hafta oldu. Kaşımın ortasındaki sivilce geçmedi. En ortasında çıkıyor, sinir oluyorum. Neyse. Bir de gençler şey kötü. Duşa falan girecekseniz mesela vazelin var. Ee, vazelin şey kanın içeride kalmasını sağlıyor yarada. Ee, koruyor aynı zamanda. Hani su falan da dış etkenlerden ve iç etkenlerden. Hani ne içeri bir şey geçiriyor ne dışarı bir şey atıyor. Anladınız mı? Vazelin bu. Mesela duş alacaksanız da bunu böyle öküz gibi, bu beyan bembeyaz bir şey bu. Oluyorsunuz böyle dövme gözükmeyecek kadar bembeyaz yapıyorsunuz dövmeyi. Duşa giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, dövme kupkuru. Sonra vazelini siliyorsunuz işte. Çok garip bir şey. Öğreniyoruz ya, öğreniyoruz. Belki bundan sonra buralara falan bir şeyler daha atarız. <laughs> Bakarız ne işte gençler. Şimdi bıçaklarıma geçeceğiz. Bıçakları ben önceden çektim. Bunu daha sonradan çekiyorum. Şu an bu videoyu konuşmayı. Göreceksiniz birazdan bıçaklarımı. O yüzden hani onları gösterip videoyu bitireceğim. Daha fazla konuşacak bir şeyim yok. Aynı zamanda biliyorsunuz şu an on altısı bugün. üç gün sonra okullar açılıyor. Farkındayım. Ben sevinçliyim. Üniversiteye başladım çünkü ve istediğim bir bölümdeyim. Dijital oyun tasarımı bölümündeyim. Bahçeşehir Üniversitesi. Hani oyun yapacağız abi. Daha güzel ne olabilir? Daha güzel bir ders ne olabilir diyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum. Bıçakları göreceksiniz. Ardından video bitecek. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve şimdi muhteşem koltuğumdan muhteşem bıçaklarıma geçiyoruz efendim. Evet. Gördüğünüz gibi gençler, yeni aldığım bıçaklar burada. Şöyle görüyorsunuz şu an. Abi çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Şunların güzelliğine bak. Öncelikle zaten küçük olandan başlayalım. Kebelekten başlayalım. Gördüğünüz gibi normal bir kelebek. Öyle hani bir şeyi olayı yok. Değişik bir olayı yok. Bildiğiniz kelebek. Ama gayet güzel bir kelebek. Rengi falan çok hoşuma gitti. Her şeyi çok hoşuma gitti işte. Biliyorsunuz zaten şuradan şöyle Tabi sol elimdeyim şu an. Biliyorsunuz dövme olan eli kullanamıyorum henüz. O yüzden biraz zor şey yapacağız. Bıçaklara bakacağız ama olsun. Bence çok güzel yani. Bunu buraya koyalım. Şimdi geldik muhteşem üçlüye anasını satayım. Önce hangisini göstereyim bilmiyorum. Önce gel sen en öne çıkmışsın. Gel seni gösterelim. Şu gördüğünüz gençler. Artık gördüğünüz gibi hani ne, ne desem bilmiyorum. Kartal. Şöyle bunlar da kanatları. Şu an bilenmiş bir halde değil. Uçları çok sivri. Şu uçları bayağı sivri. Fakat bilenmiş halde değil. İstersen ben bunu bileyebilirim. Gördüğünüz gibi. Abi çok güzel bu ya. Ele de tam oturuyor böyle. Muhteşem bir şey. Efsane böyle. Tipe bak anasını satayım. Sanki elinize kuş tutmuşsunuz gibi. Tipe bak. Ne haber lan? Şşt. Bak. Çok güzel. Öf, ben seni yerim. Ben seni yerim. Bunu ne kadar aldım? Bunu bir... Bunu ben ne kadar aldım ya? Ben bu, bunları bu arada hepsini Bulgaristan'dan aldım. Söylemeyi unutmayayım. İyi bir yerden aldık. Ne kadardı bu? Bu otuz dört levaydı. otuz dört leva Türk lirası olarak hani bir nokta yediden alırsak herhalde yaklaşık olarak şöyle bir elli beş, elli beş lira elli yedi lira falan bu. Bu öyle bir şey. Şu on iki levaydı. on sekiz on dokuz liraya denk geliyor bu. Şimdi şu. Pardon pardon lan pardon. Ee, elli beş lira elli ah işte o parası bu. otuz dört leva olan buydu, kusura bakmayın. Bununki kırk sekiz levaydı, onu da söyleyeceğim şimdi. Şu her yeri keskin. Şöyle dört elle tutuluyor. dört parmağa geçiriyorsun. Gördüğünüz gibi. Çok güzel abi ki bende zaten böyle bir şey var biliyorsunuz. O biraz daha ağır. Daha hayvanımsı bir şey. Bu arada harama merhaba. Ee, bayağı hayvanımsı bir şey ama bu ele çok daha iyi oturuyor. Yani bu nedir abi? Şuna şurada da skull var. Skull artık her ne haltsa. Kafatası. Kuru kafa. Gördüğünüz gibi gençler bu da böyle bir şey. Buraların her yeri dediğim gibi sivri. Gördüğünüz gibi. Şu bunun ucu sivri. Bunun da ucu sivri. Yanları sivri değil ama hani bilenmiş değil. Bunun iki tarafı da bilenmiş. Ucu da sivri. Bunun bu tarafı hani ucu sivri. Şu tarafı bilenmiş. Bunun da şu tarafı bilenmiş ve şu tarafı sivri. Şöyle bunu koyalım. Dediğim gibi bu elli beş liraydı. Bu arada şunun hikayesini merak ediyor musunuz? Anam anam dur dur dur. Sakin ol kovboy, sakin ol. Sakin ol. Dur yerinde. Aferin aferin. Gençler şunun hikayesini biliyor musunuz? Bakın ne yazıyor bak. Bak ne yazıyor. Ters dönüşüm formülleri yazıyor. Görüyor musunuz? Bu gençler burada sinüs, kosinüs ve bak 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 sinüsün C'si bak görüyor musun? Pislik pislik. Ne yazıyor şurada? Linami yok lan kos bilmem ne bak kos iki A falan filan görüyor musunuz? Bunlar formüller yazıyordu. Ondan sonra şey bitti, sınav bitti, çıkartmaya çalıştım, çıkaramadım, böyle kaldı anasını satayım. Buraya güzel bir poster arıyorum. Poster bulayım, buraya yapıştıracağım. Neyse.
Bu gençler kırk sekiz leva, yani yüz on altı değil, şöyle bir doksan beş yüz arası herhalde ya da doksan yüz arası, pek bilmiyorum. Öyle bir şey. Şimdi geldik benim için en güzeline. Şunu görüyor musunuz abi? Ama ben hala bunun standını kavrayamadım. Bak bir dakika. Şu elle tut-, tutmam lazım. Şimdi bak. Şu tarafı görüyor musunuz? Bak. Bu resimde gösterildiği üzere bunu alıyor. Acayip ağır. Acayip ağır. Bunu alıyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz. Şunu şunun üstüne denk getiriyorsunuz. Böyle. Buradaki kaygan kauçuk mu artık ne bilmiyorum. Bunu tutuyor. Anasını satayım. Bu yavaş yavaş kaymaz mı? O yüzden hiç anlamadım. Olsun, ben onların <laughs> dediklerini yapıyorum. Ben onların yalancısıyım. Bu da zaten boşta kaldı burası. Tam büyük ihtimal yanlış koydum. <laughs> Yanlış şekilde koyuyorum bilmiyorum ama. Şu bu da bu, bu arada bu gençler bu da şey. Ee, şunun ucundan çıkan. Şurası keskin ya. Bunun ucuna koyuyorlar ki kesmesin kutuyu falan filan. Bunu at gitsin. Gördüğünüz gibi gençler bu bayağı ya nasıl diyeyim bak kobralar, scorpion şeyi, e, kuyruğu, e, akrep kuyruğu yani. Burası da siyah. Oğlum bu çok hoşuma gitti. Siyah ya siyah. Şöyle elime aldığımda gerçekten iyi ağır bir şey. Uh. Dur şöyle tutayım. Ulan sağ elle çok zorlanıyorum şu an. Gördüğünüz gibi gençler. Bu benim en son harikam. Bak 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 nasıl parlıyor bak. Üstünde hala biraz toz var. Tozlar görüyorsunuz. Daha demin temizlemiş olmama rağmen hızlı toz tutuyor. Şurası gördüğünüz gibi akrep kuyruğu. Şurada kobralar var. Çok efsane bir şey ya. Ben seni yarım ya. Ben seni yarım ya. Burası düz arka tarafı. Gördüğünüz gibi muhteşem seksi elim merhaba. Merhaba dövmem. Gördüğünüz gibi böyle bir şey bu. Bu elli sekiz levaydı. Aa, evet şu an koluma şunun ucu girdi. Harika. Harika. İyi ki şu orada yokmuş. İyi ki bu bilenmemiş. Bilense şu an koluma bildiğiniz girmişti. Her ne ise. Şöyle koyuyorum. Dur. Sakin ol kovboy. Durdu evet. Bu elli sekiz levaydı. Yani yüz on altı, yüz on altı, yüz. Herhalde yüz lira falan bu. Bu yüz lira. Bu arada galiba ben bunu daha demin yanlış hesapladım. Sanırım öyle yaptım. Bu seksen beş lira falan. Bu yüz lira gibi bir şey. Bu kaç lira? elli beş lira gibi bir şey ki bu geri zekalı biraz. Bu biraz mal. Heh, dur abi öyle. Şu on dokuz yirmi lira gibi bir şey. Öyle. Aa, sağ ele yavaş yavaş alışmaya başladım. Alışayım da şu kelebek sallamaya başlayayım ben. Gördüğünüz gibi. Bıçaklarım bunlar gençler. Yeni bıçaklar bunlar. Koleksiyona şu an sığmıyorlar. O yüzden <laughs> buraya koydum. Koleksiyon için bir şey düşüneceğim. Genişleteceğim biraz ortamı. Hadi görüşürüz.